BiseyNET'e hoş geldiniz. Bu hafta yine bir kahve köşemizde yurtdışından alışveriş yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor birazcık onlardan bahsedeceğim. Geçtiğimiz haftada yurt dışından alışveriş yaparken yine nelere dikkat etmeniz gerektiği ve nasıl yapacağınız ve birkaç püf noktasından sizlere bahsetmiştim. Şimdi bu haftada hangi internet sitelerini kullanabilirsiniz ve ne mantıkla kullanabilirsiniz onlardan biraz bahsedeceğim. Geçtiğimiz hafta yine bir kahve köşemizde sizlere de dediğim gibi ben genelde gearbest nokta com internet sitesinden alışverişlerimi yapıyorum. Ama birçoğunuz AliExpress'i kullanırken ben de geçmişte eBay'i kullanıyordum. Çünkü AliExpress ve eBay'in mantalitesi aynıdır. Satıcılarla birebir görüşme şansı yaşarsınız ve gerekirse belki pazarlık yapma şansı da bulabilirsiniz ama gearbest gibi ya da everybuying nokta com gibi ya da D X nokta com gibi internet sitelerinde birebir satıcıyla görüşemez ve pazarlık yapma şansınız yoktur. Aslında ikisi arasındaki en büyük fark da budur. Yani satıcıyla birebir görüşürken diğerinde satıcıyla birebir görüşemezsiniz. Sadece bir ticket açar, sorular sorarsınız ve o sorularınızın yanıtlarını alırsınız ki gearbest de zaten böyle bir internet sitesi. Yani bir problem yaşadığınızda ya da alacağınız ürün hakkında bilgi almak istediğinizde bir ticket açarsınız ve bu ticket'la gerekli soruyu iletirsiniz. Size de karşı taraftan destek cevabı gelir ve bu burada kapanır. Ama fiyatlar genelde eh, yani ucuzdur. Tabi AliExpress kadar da ucuz olamaz. Çünkü AliExpress üzerinde belki milyonlarca çeşit satıcı vardır. Milyonlarca çeşit satıcı da aynı ürünü satar ve her birinde muhakkak böyle bir senti aşağıya yukarıya, bir dolar aşağıya yukarısı olur. Belki de görüşürseniz eğer pazarlık yapma şansı dahi bulabilirsiniz AliExpress gibi internet sitelerinde. Ben daha önce ebay üzerinden alışveriş yapıyordum. Biliyorsunuz PayPal Türkiye'den çekildiği için de artık eBay'den de alışveriş yapamıyoruz ne yazık ki. Bundan dolayı da eBay'de ben daha önce alışveriş yaparken en azından satıcılarla görüşüp ya işte tracking yani takip numarası için e, bir bedel ödemiyordum. Onlardan takip numarası talep ediyordum. Onlar bana bunu veriyordu. Ya da bir şekilde e, bazı ilanlar oluyordu. E, işte ben teklif veriyordum. Teklif bana kalırsa eğer hemen ürünü alabiliyordum. E, böyle güzel yanları vardı eBay'in ama bir de şöyle kötü yanları vardı. Şimdi e, satıcılar e, nasıl söyleyeyim size, böyle hani normal bizim Türkiye'deki sahibindendeki gibi satıcılar olduğu için e, yani birebir satıcıyla görüştüğünüz için arada sadece sahibinden bir, biliyorsunuz aracı bir kurum. E, eBay'de böyle düşünün ya da AliExpress'te böyle düşünün. Satıcıyla görüştükten sonra o ürünü aldığınız zaman satıcının size gönderdiği ürün çok farklı bir şey çıkabiliyor. Mesela eBay'de ben bunu yaşamıştım. Bu kolumdaki saat mesela i on i beş Plus modeli, ben bunu aldım diye bana bunun klasik modeli gelmişti. Sonra ben satıcıyla bunu görüşmüştüm ve akabinde de satıcı bana ya aradaki farkı öderim demişti ya da bana o saati gönder, ben sana Plus'ını göndereyim, haklısın çünkü biz hatalıyız, yanlışını sana göndermişiz şeklinde tespitte bulunabilmişti. Ve böyle bir durumda da tabii ki saatin e, böyle geri göndermekle onun, onun bana geri göndermesi vesairesi uğraşmaktansa aradaki fark bedelini bana iade ettirmiştim ve ben istediğim saati tekrar bir başka satıcıdan almıştım.
Fakat gearbest gibi internet sitelerinde ya da D X nokta com ya da e, everbuying nokta com ya da bu aslında çoğaltılabilir. Çok fazla internet sitesi var, Çin internet sitesi. E, bu gibi internet sitelerinde de direkt ürünü görürsünüz. O ürün birebir size gelir. Ya belki arızalı olabilir, belki bozuk olabilir, belki başka bir şey olabilir, kırık olabilir, belki de sağlam olabilir, hiç önemli değil ama o resimde gördüğünüz ürün size ulaşır. Yani hiç farklı bir ürün kesinlikle ama kesinlikle ulaşmaz. E, genelde de hep böyle e, sağlam gelir ama eğer iki tane ya da üç tane aldıysanız bazen bir tane eksik gelebilir. Böyle şeyler yaşanabilir. Öyle durumlarda ticket açıyorsunuz. Durumun tespiti için talepte bulunuyorsunuz. Onlar durumu tespit ediyorlar. Eğer haklıysanız size hemen eksik olan ürünü gönderiyor ya da size e, böyle o ürünün bedeli kadar bir para yüklemesi yapıyorlar. Onu tekrar satın alabiliyorsunuz size gönderebilmeleri için. Böyle bir durum söz konusu yani gearbest nokta com ya da işte everbuying nokta com ya da D X nokta com gibi gibi alışveriş internet siteleri direkt birebir alış yapıp ürünü sizin gönder-, size gönderilmesini sağlıyorsunuz. AliExpress ya da ebay gibi internet sitelerinde de satıcıyla birebir görüşüyorsunuz. Gerekirse pazarlık yapabiliyorsunuz. Gerekirse bazı indirimlerde bulunabiliyorsunuz ya da hiç bedel ödemeden takip numarası talep edebiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Yani birinde birebir görüşme varken birinde birebir görüşme ne yazık ki yok. gearbest nokta com'u ben tavsiye ediyorum. Oradan alışveriş yapıyorum. Ama <clears throat> işte geçtiğimizde ee, yani o kadar çok aslında alışveriş yaptım ki orada hiçbir problem yaşamadım. Sadece geçtiğimizde bir işte bu saati sipariş ettim. Bir tane eksik geldi. Hemen bana e, yenisini, e, daha sonra ikincisini, eksik olan ürünümü kargoladılar. Şimdi orada öyle bir problem vardı. <clears throat> O problemi bu şekilde atlatmıştık. Yani e, benim tavsiyem bu yüzden aslında gearbest gibi internet sitelerinden alışveriş yapmak. Ama tabii fiyat opsiyonu sizin için çok önemliyse e, AliExpress gibi internet sitelerinde neden kullanmayasınız? Ama e, bir önceki e, videomda da bahsettiğim gibi lütfen ama lütfen alışveriş yaparken kredi kartlarınızın bu e, mobil bankacılık üzerinden, internet üzerinden alışverişi açıp kapatmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu sadece satış yapan internet sitesiyle bir alakası yok. Eminim ki gearbest ya da işte AliExpress gibi internet siteleri çok sağlam internet sitelerdir. Yani sizin banka bilgileriniz kesin ya da kredi kartı bilgileriniz kesinlikle paylaşılmaz. Ama işte sizin bilgisayarınızda bir virüs vardır ya da bir farklı olmadan bir trojan bulaşmıştır. O bilgileriniz e, bir şekilde çıkar sizin bilgisayarınızdan, karşıdaki üçüncü bir şahsa gider ve e, kötü amaçlı bu arkadaşlar o sizin bilgilerinizi e, dördüncü şahıslara bile satabilir ya da kendileri de e, kullanabilir. Başıma gelmedi değil, geldi. E, o yüzden artık çok dikkat ediyorsunuz siz de bunlara, biz de çok dikkat ediyoruz.
Yurt dışına alışveriş yapmak basit olduğu kadar da çok da eğlenceli, beklemesi böyle heyecan verici olabiliyor. Bu yüzden tavsiye ediyorum. Hem de Türkiye'deki fiyatlarla aralarında gerçekten böyle çok muazzam farklar olabiliyor. Ama e, bir önceki videoda da dediğim gibi İngilizceniz yoksa sakın ama sakın yurt dışından alışveriş yapmaya kalkışmayın. Problemler yaşayabilirsiniz. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Sonra etrafınızdan e, destek talep edersiniz. O desteklere karşılık bulamayabilirsiniz. Bu da sizi sıkıntıya sokar. Yazık, giden paranıza üzülmüş olursunuz. Bu haftaki bir kahve köşemizde de yine yurt dışından alışveriş yaparken hangi sitelerden alışveriş yapmanız gerektiğini ya da ne şekilde alışveriş yapabilirsiniz bunlardan sizlere biraz bahsettim. Bir sonraki bir kahve köşemizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu videolarımıza beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalda bizleri desteklemek adına muhakkak ama muhakkak abone olun. Bir de e, şu bir kahve e, videomu, yani bir önceki videomu da izleyin. Onunla eminim çok büyük faydası dokunacaktır. Bu arada mobilden beni izleyen e, kullanıcılar biliyorum bu videoyu tıklayıp gidemiyorlar. Onlar için hem anonslar kısmını ekliyorum hem de açıklamalarda yine bu videonun linki var. Oradan da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.